Şimdi efendim biz Pamukkale Üniversitesi'ni temsilen geldim. Ben Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanıyım. Bu tür ödül törenleri gençlerimizi motive etme anlamında da çok iyi oluyor. Üniversite olarak da bizim bu sene 35 ayrı branşta Üniversite Sporları Federasyonu yarışmalarına katıldık. Gençlerimiz Avrupa dereceleri elde ettiler. Bu yönde de daha çok madalya alma anlamında, sporcularımızı yetiştirme anlamında çalışmalarımız devam ediyor. Gece de anlamlı ve güzel oldu. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Federasyon Başkanımıza da teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda.
Birçok madalyadan bahsettiniz, birçok başarıdan bahsettiniz. Üniversite olarak bundan sonraki projeleriniz, hedefleriniz neler?
Şimdi efendim 35 olan branş sayısını elbette daha fazla artırmak istiyoruz. Burada Gençlik Spor Bakanlığımızın bize antrenör desteği var ama bunun daha farklı branşlarda da sürmesini istiyoruz. 50'ye yakın branşta katılım talebimiz var. Geçmişte futbolda, jimnastikte Türkiye ve Avrupa derecelerimiz var üniversite olarak. Spor dostu üniversite olmak adına da çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu yıl onu da alacağız. Denizli, Pamukkale Turizm Şehri, spor şehri ve spor üniversitesi olması yolunda da çalışmalarımız devam ediyor.